Medaş yönetmeliği sayaçta ne istiyor? 6 milimlik, hani ev için, konut için konuşuyorum. Direkten buraya sayacı 6 milimlik bir kablo istiyor. 2x6, hani bir fazlı ise, 3 fazlı ise 4x6'lık bir kablo istiyor. Bakın sayaçtan önce sigorta istiyor. Amperi minimum galiba 40 amper olması gerekiyor. Sayaçtan önce yine 300 miliamperlik bir kaçak akım rölesi istiyor. Enerji önce sigortaya girer, sonra kaçak akım rölesine girer. Kaçak akım rölesinden sonra sayaca giriyoruz. Sayacın faz nötr girişlerini yapıyoruz. Çıkıştan sonra nötr baramız var. Yine 32 amperlik bir sigorta koyuyoruz. Çünkü selektivite olayı var. Hani sayaçtan sonraki sigortanın sayaçtan önceki sigortadan küçük olması lazım. Yani buraya 40 amperlik bir sigorta koyduysak buraya 40 amperlik koyamıyoruz sayaçtan sonra. 32 amperlik bir sigorta koyuyoruz. Selektivite olayı diyorlar işte. Buradan sonra buradan çıkan hat daireye gidiyor. Dairemize giriyor. Dairemizde yine ister sigortaya girebilirsiniz, isterseniz 30 mA hassasiyetli kaçak akım rölesine girebilirsiniz. Ondan sonra sigortalara dağıtım yapabilirsiniz. İsterseniz orayı da gösterelim. Bakın şimdi sayaçtan sonra mesela burası bir konteyner. Buraya kalvanizli boru ile hani direkten sayaca girerken nasıl bir 3 metrelik kalvanizli boru koyuyorsak buraya da yine kalvanizli bir boru koyuyoruz daireye girerken. Bunun hani 50-60 santimi toprağın altına girecek, üstüne beton atılacak. Yine hani kabloya zarar vermeyecek şekilde buradan da kablo kanalıyla sigorta kutusuna. Yani burayı çok önemli. Çünkü kalvanizli borunun burası çok keskin. Kesinlikle kabloyu yırtmamanız gerekiyor. Gerekirse kalvanizli boru buraya kadar olmalı. Buradan hani viraj olayı olmalı. Buradan aslında şu kadar daha iyi kalvanizli boru. Şurayı kesebilirsiniz hani. Biz kesmedik. Kablo kanalı bu şekilde geliyor. Sigorta kutusuna yine bakın buradan spiral boruyla küçük bir viraj alıyoruz. Daha sonra bakın bu sayaçtan gelen kablomuz 6 milimlik kablo sigorta kutusuna giriyor. Sigorta kutusu böyle. Yani 6 milimlik kablo buraya giriyor. Daha sonra ana sigorta olarak kullandım bunu. 32 amper. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Sadece şu iki sigortayı kullanıyorum. Yani şu an enerjimiz var. Medaş açmış elektriğimizi. Lambalar yanmıyor. Ya patlak ya da Lambalar yanmıyor. Yani bağlantısı yapıldı. Yine 16 milimlik bir kabloyla toprak altı gelmeniz gerekiyor. Enerji dağılımını hani minimum 4 milimlik kablolarla yapmanız gerekiyor. Burada da yine klemens kullanmanız gerekiyor. Bant kullanırsanız kabul etmiyorlar. Bakın hani burada klemens kullanmanız gerekiyor. Aydınlatma veya prizler kesinlikle antigron kablosu olması gerekiyor. Yani 2-1,5 minimum 2-1,5 antigron kablo olması gerekiyor. Aydınlatma. Priz yine 3-2,5 antigron kablo olması gerekiyor. TTR'yi kabul etmiyorlar. Kordan kabloyu kabul etmiyorlar ama bir tane buradan yani onu değiştiremedik. Ondan dolayı ona bir şey demediler. Yine bir nötr klemensi kullanıp enerjimizi dağıttık. Yani bu işlemleri tamamen mühendis yönetiyor. Elektrik mühendisi. Yine sayacı MEDAŞ veriyor. Siz sayaç almıyorsunuz. Sadece tesisatı çekiyorsunuz. Direkteki kablonun kablo başlığını falan yapıp hepsine hani şeridini falan çekip resmini alıyorsunuz. Resmini aldıktan sonra MEDAŞ'taki mühendise, pardon, mühendise gönderiyorsunuz. Mühendis de MEDAŞ'taki yetkililere gönderiyor.